Arkadaşlar hepinize iyi günler. üç dört gündür grip oldum. Sesim birkaç gündür çıkmıyordu. Bugün biraz kendimi iyi gördüm. Bir video yapmaya karar verdim. Ee, kısa kısa başlıklar halinde ülkenin meseleye değindikten sonra ana konuya geleceğim. Ana konu İstanbul'da ünlü bir tarikatın ileri gelenlerinin kızını altı yaşında kocaya vermesiyle ilgili olacak. Ona geçmeden önce e, Türkiye'nin gündemiyle ilgili güncel konuları sizinle sohbet edeceğim. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz e, önümüzdeki yıl iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri yapılacak. Erken veya zamanda onu bilemem. Ama Haziran'da olacağı kesin. Ee, şimdi bir takım adaylar ön plana çıkıyor. Bunların içerisinde anket şirketlerinin yapmış olduğu araştırmalara göre işte belli başlı kişiler İstanbul, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları, e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu vesaire gibi adaylar hep anket şirketlerinin şeyinde, listelerinde vardır. Tabii Cumhurbaşkanı olmak kaydıyla, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak şartıyla. Şimdi ben geçenki videomda demiştim ki e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üçte yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinde <coughs> kesinlikle anayasanın yüz birinci maddesine göre kesinlikle aday olması mümkün değil. Çünkü anayasanın orada maddesi açık. Bir kişi iki kere e, aday olup Cumhurbaşkanı seçildiği takdirde üçüncü sefer aday olması mümkün değil. Onun için olabilmesi için anayasa değişikliği şart. Anayasa değişikliği şart. M H P, A K P birleşir, anayasa değişikliği yapar mı? Muhalefete buna katılır mı? Onu bilemem. Şimdi adaylar içerisinde en fazla gündeme gelen aday muhalefetten Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı, C H P Ankara Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, C H P İstanbul Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu. Bunlar bütün anket şirketlerinin şeyinde var. Anket listesinde var.
Bunlar içerisinde e, öne çıkan tek isim var. <coughs> Yani seçilebilir durumda olan tek kişi var muhalefetten. O da Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş. Yani ben Mansur Yavaş'ı istediğimden değil. Tamam, ben Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum. Bu ayrı mesele. O benim gönlümden geçen. Ama bir de Türkiye gerçeği var. Türkiye'de de e, Türk milletinin büyük e, ekseriyetinin e, aday olmasını istediği kişi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş'tır. Bu da bir gerçek yani. Ha, şu an bu e, ileride olması adaylığını açıklamadığı halde anket şirketlerinin Mansur Yavaş'ı e, aday olarak göstermesinden dolayı kaynaklanıyor ki halk büyük ilgi gösteriyor. Eğer Mansur Yavaş ben adayım, Cumhurbaşkanı adayım derse yüzde altmışla yarışa başlar. Gerisini artık seçim sürecinde yapacağı konuşmalar, siyasi faaliyetleri belirleyecek. Şimdi Cumhurbaşkanı neden oraya koyuluyor? Çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın e, Devlet Bahçeli bu konuda mitingler yaparak adayımız tek diyerek Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı işaret ediyor. Ama anayasanın yüz birinci maddesine göre aday olması mümkün değil. Ha, derlerse ki ya madem ki burada mümkün değilse anayasa değişikliği yapalım derlerse e, muhalefet de buna e, katılıp onay vermesi lazım ki ancak şeyden e, meclisten böyle bir karar çıksın. O da olmayacağına göre büyük ihtimalle adaylığını koymayacak. Ha, onun yanında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan aday olmazsa kim aday olabilir onun yerine? Benim tahminime göre, benim tahminime göre son zamanlarda hep siyasi konuşmalar yapıyor, siyasi faaliyetler yapıyor. Bakan, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar büyük ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yerine aday olarak gösterilebilir. Gösterilebilir diyorum. Yani benim bu tahminim. Çünkü en fazla o ileri çıkıyor. Buna Sayın Devlet Bahçeli de yeşil ışık yakıyor. Daha önceki konuşmalarımdan çıkardığım anlam sonuç bu. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan aday olamazsa onun yerine A K P'nin ileri süreceği aday benim tahminime göre Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dır. Başka bir aday Türk milletini kucaklayamaz gibi geliyor bana.
Arkadaşlar, fazla konularda e, detaya girmeden başlıklar halinde e, sunmak istiyorum bazı şeyleri. Güncel olduğu için kendi penceremden. Şimdi e, geçen gün Sayın e, Devlet Bahçeli, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, BİM şirketleri grubunu e, onları direkt hedef alarak Türkiye'deki pahalılığın sebebinin bir yerde e, BİM şirketleri grubu olduğunu şey yaptı. Bu konuda görüşlerini beyan etti. Bana göre Sayın Devlet Bahçeli BİM'i hedef almaması lazımdı. Yani bir siyasi partinin e, şeyi, muhatabı ekonomik bir kuruluş olan şirketler grubu olmaması lazım. Veyahut da bu konuda konuşuyorsa isim vermeden konuşması lazımdı. Yani eğer şirketler Türkiye'de, Türkiye'deki pahalılığın sebebi ise o zaman akaryakıttaki bu olağanüstü zamları kim yapıyor? Ee, şeylere, akaryakıt istasyonlarına hiç baskın yapılıyor mu? Niye fiyatlarınız bu kadar yüksek? Altının fiyatı almış gidiyor. E, kuyumculara hiç baskın yapılıyor mu? Yahut kuyumculara hedef alınıyor mu? Ee, şey var, gaz dağıtım şirketleri var. Dolara, şeye, doğalgaza her ay zam geliyor aşağı yukarı. Yani bunlar şimdi Türkiye'deki doğalgaza, akaryakıta, altına yapılan zamların sorumlusu bunlar mı oluyor şimdi ya? Onlar Türkiye'deki ekonomik faaliyetlerde zam üstüne zam geldiğinden dolayı onlar da bir takım girdilerini üretmiş olduğu mamullere yansıtıyorlar. Olay bundan ibaret. Ha, kimisi fazla yapabilir, kimisi az yapabilir. Bunu müşteri kendisi karar vermesi lazım. Bir de işin e, yani bana göre ilginç olan tarafı da hani o şirketlerin, o marketler grubunun hedef alınıp camların, evet, yani bazı yerlerdeki dükkanların camlarının kırılması, şey alması. Bu yanlış yani, çok yanlış. Ben bunu ülkücülere izafe ediyorlar bu taşlama olayını. Ben kesinlikle inanmıyorum. Ülkücüler böyle bir şey yapmaz. Yapmamalıdır yani. Yaparlar, çok yanlış yani. Niye? Müşteri kendisi gidip eğer bir markette fiyatlar yüksekse diyelim bir peynir alıyor, zeytin alıyor. X yerde seksen lira, işte o suçlanan markette doksan lira, yüz lira. Ya buna müşteri kendisi karar verecek. Almayacak. En büyük cezayı da oradan ürün almayarak onu bir yerde boykot etmesi lazım. Ki batan şirkette de böyle şey batıyor yani. Müşteri ilgi gösteremiyor.
Şimdi her şeyde e, suçlu olarak böyle esnafların, marketlerin, şirketlerin gösterilmesi veyahut da dış güçlerin gösterilmesi çok yanlış. Yani bunların tek sorumlusu var bence. Tek sorumlusu. yirmi yıldır ülkeyi yöneten A K P'dir ya. Bugün tek sorumlusu, eğer ülkede pahalılık varsa, ekonomide işsizlik varsa, gerileme varsa, yatırım yoksa bunun tek müsebbibi yirmi yıldır Türkiye'yi yöneten A K P'dir. Hiç suç, suçluyu, yanlış yapanı başka yerde aramayın ya. Bu çok yanlış yani. Bu hedef, hedef saptırmadır yani. Bu cambaza bak oyundur yani. Hani birileri şimdi alttan malı getiriyor. Orada diyor ki bile cambaza bak. Ya böyle bir şey yok ya. Bunun tek sorumlusu, hiç başka şey yapmayın. Tek sorumlusu A K P'dir yani. Ekonomik, siyasi, askeri, aklıma gelen bütün konularda tek sorumlu A K P'dir. İyi bir şey, güzel bir şey yapıldığı vakit hiç bunun şeyini, e, pastasını başkalarına veriyor mu A K P? Hep biz yaptık oluyor. E, kötü bir şey de oldu mu ya dış güçler, ya muhalefet, ya Türkiye'deki bir takım şirketler veyahut da doğal afetlerde Tanrı oluyor. Hani onun hepsinde Tanrı'da bile suç var, bunlara suç yok. Böyle bir mantık çok yanlıştır yani. Bir de Ankara'daki bir takım esnafların A K P hükümeti yerine, A K P Genel Merkezi yerine yanlışlıkla C H P Genel Merkezi'ne gidip Türkiye'nin ekonomisinin e, bu hale gelmesinin sorumlusu olarak onları suçluyorlar. Onları yeriyorlar yani. Ey esnaflar, gittiğiniz adres yanlış. Sizi kim oraya yollamışsa yanlış yere yollamış sizi. Gideceğiniz yer, suçlayacağınız kurum A K P Genel Merkezi'dir ya. A K P Politbürosu'dur. Başka bir yer değildir yani. Arkadaşlar, e, bence Türkiye'nin şu bir hafta içerisindeki en e, önemli güncel olayı da <coughs> İstanbul'daki bir <clears throat> ünlü bir tarikat mensubunun, ileri gelen tarikat mensubunun kızını altı yaşında nikahlayıp evlendirmesidir. Yani. Bu pedofili sapkınlıktır. Pedofili sapıklıktır bu ya. Düşünebiliyor musun ya? Kendi parçan bir evlat, bir kız çocuğu daha akıl baliğ değilken, daha e, kadınlık hormonları gelişmiş değilken kocaya verilmesi, bunun arkasına niye veriyor? Dini bahane ederek.
Dine iftira atarak, peygambere bahane ederek, peygambere böyle yaptı, altı yaşında Ayşe validemizle evlendi, onun arkasına sığınarak, peygambere iftira atarak yıllardır bu e, din adına iftira yıllardır yapıla geliyor yani. İşte bu olay ortaya çıkandır. Kız akıl baliğ olmuş. iki bin dört yılında meydana gelen bu olayı şimdi e, mahkemeye taşıyor yani. Ailesini suçluyor. Niye? Haklı olarak tabii ya. altı yaşında ya, altı yaşında ya. altı yaşında sokağa çıkarmadığın bir şeyi, çocuğu, parka göndermediğin bir kız çocuğunu altı yaşında evlendiriyorsun. Ya bu nasıl bir vicdandır ya? Bu nasıl bir dindir ki? Din anlayışıdır ki? Tamam mı? Bu dine sığınarak, bu şey yaparak çocuklarına katlediliyor ya. Bu katliamdır yani. Başka bir şey değildi yani. Bunun dinle minden bilgisi yok. Bu resmen bu resmen dinsizliktir ya. Bunu ateist denilen insanlar yapmaz. İslam'ı bahane ederek, İslam'ın şeyin altına sığınarak, İslam'a iftira ederek, peygamberin arkasına sığınarak, peygambere iftira ederek yapılan, tamam mı? Pedofili sapkınlıktır bu ya. <clears throat> Derhal, derhal kanun bunların yap- yakasına yapışmalı ve bundan sonra yapacak olanlara da yapanlara büyük gözdağı vermelidir. Yani böyle bir şeylik olur mu ya? Ya resmen bu sapıklıktır bu ya. Yani bunun dinle, minle, peygamberle bir alakası yok. Böyle bir din de yok. Böyle bir Allah da yok. Böyle bir peygamber de yok ya. Böyle yani insanın vicdanı kabul etmediği bir şeyi. Yani Allah haşa, haşa e, böyle sapıkları olsun diye mi şey yapmış? Yani böyle Kur'an'da da yok. Kur'an'a iftira bu bak. Kur'an'a da iftiradır. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e de büyük iftiradır ya. Peygamberimiz dünyada iki tane büyük insan vardır ki iftira her zaman iftira atılır. Birisi son peygamber Hazreti Muhammed, ikincisi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İkisini de aynı kesim yapıyor. İki, ikisi iki kesime de, iki kişiye de, iki büyük insana da iftirayı devamlı din adına çıkan bu müptezeller, bu sapıklar, bu e, sapkınlar, pedofili sapkınları bu iftira atıyorlar. Yalan söyleyerek iftira atıyorlar. Yazıklar olsun size be. E, yazıklar olsun size. Arkadaşlar videomu burada kesiyorum. Sizlere daha fazla bekletmeden, sabrınızı sınamadan videomu burada son veriyorum. Son verirken e, izlemiş olduğunuz videoları paylaşın. E, YouTube'da Gökalp Cevdet Dereci Kızılelma adına açmış olduğum kanalıma abone olun. Arkadaşlarınızı, dostlarınızı abone yapın. Ve nihayetinde de orada beğeni yapmayı unutmayın. Ama önce önce abone olun. Hepinize hayırlı günler.